Şöyle bir internete girdiğinizde karşınıza çıkan burç yorumu videolarının ne kadar popüler olduğunu kesin fark etmişsinizdir. Milyonlarca kez izleniyorlar. Peki bu videoları bu kadar çekici yapan ne acaba? Hadi gelin bu işin sırrını birlikte çözelim.
Ama işin sırrı sadece yıldızlarda değil, onu baştan söyleyeyim. Aslında işin arkasında böyle şaşırtıcı derecede iyi düşünülmüş ve sürekli tekrarlanan bir hikaye anlatma formülü var.
Şimdi sizinle o izlemeye doyamadığımız burç videolarının adeta gizli tarifini ortaya çıkaracağız. Çünkü fark ettiyseniz neredeyse hepsi ama hepsi hep aynı üç adımlı yapıyı kullanıyor. Evet, yol haritamız tam olarak bu üç bölümden oluşacak. Başarılı bir astroloji videosunun olmazsa olmazları. Neymiş bunlar? Samimi bir giriş, detaylı bir yorum ve tabii ki pozitif bir kapanış. Hadi formülün ilk ve bence en önemli kısmıyla başlayalım, giriş. O, sizi daha ilk saniyede yakalayan, anında bir bağ kurmanızı sağlayan samimi başlangıçtan bahsediyorum. Buradaki bütün mesele aslında çok basit. Sizinle kişisel ve arkadaşça bir ilişki kurmak. Hani sanki böyle en yakın arkadaşınızla dertleşiyormuşsunuz gibi bir his yaratmak. İşte bütün olay bu. Bakın bu samimiyet pratikte nasıl işliyor? İki farklı astrolog ama ikisi de ne kadar sıcak, ne kadar davetkar bir dil kullanıyor, değil mi? İşte bu küçücük ifadeler var ya, sizi daha ilk saniyeden o videonun içine çekiyor, bir topluluğun parçası gibi hissettiriyor. Peki, o samimi giriş yapıldı, havaya girdik. Sırada ne var? Videonun kalbi. Yani haftalık yorum bölümü. Şimdi gelin bu bölümün nasıl hem çok özel hem de herkesin "Aa bu ben" diyeceği şekilde hazırlandığına bir bakalım. Şimdi şöyle bir şey var, bu yorumlar öyle rastgele seçilmiyor. Genellikle hepimizin hayatında en çok kafa yorduğu üç ana konuya odaklanılıyor. Aşk, kariyer ve para. Ee, böyle olunca da hangi burç olursanız olun, videoda kendinizle ilgili bir şey bulmanız adeta garanti altına alınıyor. Ve işte geldik astrologların gizli silahına. O tavsiyeleri nasıl bu kadar kişisel ve akılda kalıcı hale getiriyorlar biliyor musunuz? Cevap canlı ve çoğu zaman da komik benzetmelerle. Mesela Merve Şentürk'ün şu armut piş ağzıma düş benzetmesine bir bakın. Durumu daha iyi nasıl anlatabilirdi ki? Böyle sıkıcı, soyut bir finansal tavsiye vermek yerine herkesin anında anlayacağı, hatta yüzünü gülümsetecek bir resim çiziyor zihnimizde. Şimdi şu tabloya dikkat. Burada çok ilginç bir durum var. İki farklı astrolog tamamen aynı gökyüzü olayını, terazideki yeni ayı yorumluyor. Ve sonuç ne dersiniz? İkisi de neredeyse aynı kapıya çıkan, kişisel uyanışa ve yeni başlangıçlara odaklanan, insana gaz veren çok benzer mesajlar veriyor. Evet, giriş tamam, yorumlar tamam. Geldik formülün son ama bir o kadar da kritik parçasına, kapanışa. Bakalım videolar biterken bizi o pozitif ruh halinde bırakmak için ne gibi numaralar çekiliyor?
Kapanışın altın kuralı çok basit. Ne olursa olsun iyimser bitireceksin. Bütün amaç en başta kurulan o sıcak arkadaşça havayı sonuna kadar korumak ve sizi videodan iyi hislerle uğurlamak. Tabii ki bu son sözler de öylesine söylenmiyor. Haftanız çiçek gibi geçsin demek ya da kendinize iyi bakın, haftaya görüşürüz demek. Bütün bunlar o arkadaşlık bağını daha da sağlamlaştırıyor ve size resmen diyor ki haftaya yine gel, bekliyorum. Peki, tamam, bu üç adımlı yapı neden psikolojik olarak bizi bu kadar yakalıyor, neden bu kadar işe yarıyor? Hadi gelin bu formatın gizli malzemelerini şöyle bir toparlayalım. İşte o izlediğimiz videoları bu kadar başarılı yapan psikolojik kancalar tam olarak bunlar. Yani aslında olay, yıldızların ne söylediğinden çok, o tahminlerin bize güvenilir bir rahatlama ve motivasyon kaynağı olarak sunulması. Sonuç olarak baktığımızda karşımızda kozmik bir inançla ustaca kurulmuş bir iletişimin müthiş bir karışımı duruyor. O zaman asıl soru şu: bu işin büyüsü gerçekten yıldızlarda mı yoksa o yıldızları bize anlatanların hikayesinde mi gizli?